Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Berkay, Nam-ı Diğer BerkayHitchens. Bugün sizlere kilo verirken yapılan beş klasik ve beş ciddi hatadan bahsedeceğim. Bu hataları nasıl yapmazsınız, sağlıklı olan yol nedir ondan bahsedeceğim. Video ile alakalı çok kısa bir bilgi şunu vereceğim. Video diğer YouTube'daki videoların aksine böyle daha basit bir şekilde anlatılacak. Basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yani ben size şu anda binlerce fitness terminolojisinden kelimeler kullanarak da bir şeyler anlatabilirim. Veya binlerce anatomik kelimeleri oradan o, oradan bu böyle kafanızı karıştırarak da anlatabilirim. Fakat kafanızı karıştırıyor olmam veya kafanızı karıştıran insanlar bu konuda bilgili oldukları anlamına hiçbir zaman gelmiyor dostlar. Meraklısına, okumak isteyenle, araştıranla veya konuşmak isteyenle her zaman konuşabilirim. Videonun altına bu konuyla alakalı belli başlı araştırmalar koymayacağım. Neden koymayacağım? Çünkü okumuyorsunuz arkadaşlar. Ne açıyorsunuz, ne okuyorsunuz. Ama gerçekten bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarıma bizzat kendi çevirmiş olduğum yurt dışındaki araştırmalardan da birçok makale atabilirim. Okursunuz, geliştirmek istiyorsanız tabii tamamen bu konuyla alakalı. Neyse, çok fazla uzatmadan birinci maddeye gelelim. Bu arada bir liste hazırladım kendime. Şöyle dümenden göstereyim. Şöyle. Biraz garip oldu ama olsun. Gözükmüyor bile. Neyse. Birinci madde yalnızca kardiyo yapmak. Fitness'a veya normal olarak normal sedanter bir birey eğer kilo problemi yaşıyorsa genel olarak şöyle yapıyor. Diyor ki ya ben biraz kardiyo yapayım, çok fazla kardiyo yapayım. Bir cime yazılayım, bir salona yazılayım ama sadece koşu bandında koşayım veya sadece bisiklet yapayım, eliptik yapayım vesaire vesaire. Bu neden diyor? Aslında baktığınızda mantık doğru. Diyor ki ya ulan diyor ben şimdi şey yaptığım zaman, koştuğum zaman kilo vereceğim. Veya ne bileyim bisiklet sürdüğümde kilo vereceğim, eliptik yaptığımda kilo vereceğim. Okey, kürek yaptığımda da kilo verebilirim. Neyse. Kilo vereceğim. O zaman ben ilk başta ağırlık kaldırmayayım. Bir beş ay falan şu kiloları vereyim, şu göbeği falan eriteyim. Ondan sonra kas yapmaya başlarım. Baktığınızda doğru bir mantık gibi gelebilir. Fakat yanlış. Neden dostlar? Dostlar şimdi biz istiyoruz ki ben sağlıklı bir şekilde kilo vereyim. Sağlıklı bir şekilde bir hayatım olsun, sağlıklı bir hayatım olsun. Ve herkesin istediği şey nedir? Obezite sorunu yaşayan insanların istediği şey nedir? Sarkma olmaması. Doğru muyum? Şimdi baktığınızda Siz yalnızca kardiyo yaparak kilo verip bir sarkma yaşamaya da bilirsiniz. Ciddi anlamda söylüyorum. Yani böyle bir şey yaşamama ihtimaliniz de var. Ama yaşama ihtimaliniz de var. Sarkma açısından baktığımızda kimse bence vücudunda kilo verdikten sonra belli başlı sarkmalar olmasını istemez. Ya kim ister ki böyle bir şey? Doğru muyum? Okey. Anladığımıza göre. Dediğim gibi böyle bir şey var. Ekstradan arkadaşlar. Şimdi biz kilo verirken istiyoruz ki ne istiyoruz sürekli? Ne diyoruz? Ya ben yağlarımdan kurtulayım hocam. E kaslarım kalsın. E tamam, okey. O zaman ne yapacağız? Yalnızca kardiyo yaparak buna erişmemiz mümkün değil. Yalnızca kardiyo yaparsak büyük ihtimalle kaslarımızın da büyük bir kısmı gidecek. Ya şunu söyleyeyim bu arada. Yani şu imkanınız yok. Mümkün değil. Ben çok güzel şey yapıp çok mükemmel bir hocayla mükemmel bir program yapıp yüz kiloyken seksen kiloya düşüp hiç kasım kaybetmeyeceğim gibi bir şey mümkün değil. Onu söyleyeyim dostlar size. Ama nedir? O kasları olabildiğince, nasıl diyeyim, olabildiğince korumaya çalışmak için önemli olan şey nedir? Yalnızca kardiyo yapmamak. Kardiyonun yanına birazcık daha ağırlık egzersizleri, birazcık daha ağırlık idmanları eklemek olacaktır. İkinci madde yalnızca ağırlık çalışmak. Şimdi kardiyo yalnızca çalışan insanlar var, okey. Bunlar yanlış. Bir de tam tersi yalnızca ağırlık yapan arkadaşlar var. Keza çalıştığım salonda dahi yani ciddi anlamda fazla kilosu olan insanlardan bazıları ya adam sadece ağırlık kaldırıyor. Ve çalışma sistemi ya direkt güçlenmek, hacimlenmek üzerine. Ya sen şimdi kilo mu vermek istiyorsun? Daha da kilo mu almak istiyorsun? Obeziteni birazcık daha mı ilerletmek istiyorsun? Çok daha büyük obez olayım ama daha da güçlü olayım mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Arkadaşlar ilk maddeyi anladık. Yalnızca kardiyo yapmayacağız. İkinci maddeyi de anlayalım. Yalnızca ağırlık kaldırmayacağız dostlar. Çünkü ağırlık egzersizleri baktığınızda bizi terletiyor, okey. Şey yapıyor, enerji harcatıyor ama kalori yakımı bakımından bize birazcık da destekleyici olması gereken kardiyolara ihtiyacımız var bizim. Bizim kardiyo yapmamız lazım ki ciddi anlamda birazcık yakabilelim. Daha da iyi yakabilelim. Tam kas gelişimimiz okey, devam edecek belki, artacak neyse. Ama kardiyo da eklememiz gerekiyor dostlar. Dediğim gibi bu konuyu bence anladığımızı düşünüyorum ve çok vakit kaybetmeden üçüncü maddeye geçiyorum. Beslenme. Arkadaşlar şöyle de bir düşünce var kilo verirken. Ya ben salona yazılırsam, orada her daim spor yaparsam beslenmem çok önemli değil.
Baktığınızda günlük hayatınızda normalde hep aynı şeyleri yiyorsunuz. Okey. E, spora yapınca, spor yapmaya başlayınca belli bir enerji açığı ortaya çıkacak. Ve aynı şeyleri yemeye devam ettikçe aslında kilo vereceksiniz. Okey, bir problem yok. Ama sağlıklı bir şekilde, yani yalnızca nasıl diyeyim kilo bazlı değil, hem organlarımızın hem dış görünüşümüzün sağlığı açısından beslenmek çok önemli dostlar. Çünkü sağlam bir diyet programı olmadan kilo vermek, yalnızca antrenman yaparak kilo vermek yani çok mantıklı ve çok doğru değil açıkçası. Ya şimdi böyle söylüyorum. Şunu da söyleyebilirim. Yalnızca cips yedirerek veya ne bileyim cips, kola, pizza, hamburger yedirerek de kilo verdirebilirim. Öyle de bir imkanım var. Okey. Ama bu tamamen kendini tutamayan insanlar için olan bir şey. Ama eğer birazcık irademiz varsa zaten bunlardan uzaklaşıp daha sağlıklı ve sağlam bir diyet listesiyle, diyet programıyla zaten güzel kilolar verebilirim diye düşünüyorum. Bu hataya muhakkak ve muhakkak düşmeyin dostlar. Dördüncü madde, genel olarak özellikle yaşlı kadınların veya kırk bandında, kırk beş elli bandındaki kadınların çok fazla uyguladığı bir yöntem. Ne dostlar? Farklı farklı tozlar, farklı farklı ilaçlar alıp, farklı farklı ödem atıcılar alıp, tartın, tarçınlı sular, limonlu sular, farklı farklı sular alıp bunlarla kilo vermeye çalışmak. Dostlar, ödem dediğimiz şey sürekli anlatılır. Ödem şöyledir, ödem böyledir, okey. Ödem dediğimiz şey aslında vücudumuzda kalan sudur. Vücudumuzun tutmuş olduğu, toplamış olduğu sudur. Peki vücut neden su toplar? Çok su içiyorum diye vücudum su mu topluyor? Hmm, belki olabilir ama değil. Vücudum neden su topluyor? Çünkü vücut şöyle çalışıyor arkadaşlar. Ben vücuduma az su aldığımda vücudum bana diyor ki Berkay sen bana az su verdin. Benim suya ihtiyacım var ve bana vermiş olduğun bu az suyu ben tutacağım. Sen de ödem olarak tutacağım, ödem olarak kalacak sende. Hmm, ödemi anladık mı? Şimdi baktığınızda tozları size satan insanlar, veren insanlar da genelde şöyle yaparlar. Derler ki, şimdi sen bu tozu kullanıyorsun ya, zaten hiçbir şey yapmıyorsun, spor spor hiçbir şey yapmıyorsun, okey. Bu tozu kullanıyorsun ya sen. Ne yapacaksın biliyor musun? Bol bol su içeceksin. Örnek veriyorum, sıfır nokta beş litrelik bir toz veya ne bileyim şeyi kullandın, buna karıştırıp içtin. E bunun için ayrıca da bir iki litre su içeceksin. Ulan ben zaten su atmaya çalışıyorum. Sen bana fazla su veriyorsun. O zaman ben bu tozu, bu ne bileyim meyve suyu niye içiyorum ki? Doğru muyum? Yani böyleden bahsetsem daha iyi anlarsınız diye düşündüm dostlar. E tabii ki de bunların içerisinde terminolojik etkisi olan, yani yağ yakımını hızlandıracak elbette belli başlı şeyler olabilir ama su atma konusunda, ödem konusunda sizi bir açıklığa kavuşturayım dostlar. O içmiş olduğunuz tozların aslında çok bir etkisi yok. Sadece o tozun yanında ekstradan içtiğiniz günlük iki litre suyun Çok büyük etkisi var diye söyleyebilirim. Son beşinci maddem de şu olacak arkadaşlar. Spor salonunda gerçekten antrenör arkadaşlarım da beni çok iyi anlar. Şunu çok fazla görürüz. Kişi göbeği var, çalışıyor. Karın çalışıyor. Hmm, karın. Niye karın çalışıyorsun ki yani? Gidip sorun. Gidip sorun. Ya şimdi benim göbeğim büyük ya. Bu göbeği eritmem lazım. O yüzden karın çalışıyorum. Ben göbek çalışınca karnımdaki yağlar mı eriyor? E öyleyse o zaman ben kol çalışınca kolum niye büyüyor benim? Kolumdaki yağların erimesi, kolumun gitgide düş ve küçük olması gerekmiyor mu? Doğru muyum? Arkadaşlar, kol çalışırsam kolumdaki yağlar erir. Karın çalışırsam karnımdaki yağlar erir. Ne bileyim, bacak çalışsam bacağımdaki yağlar erir. Tamamen bir safsata, böyle bir şey yok. Yani bunun, örnek veriyorum, belki belli başlı bazı araştırmalar var. Yani nasıl araştırmalar? Kol çalışıp üstüne kardiyo yapınca belki buradaki bazı kasların daha fazla veya yağların daha fazla gittiğiyle alakalı belli başlı araştırmalar mevcut. Evet. Ama bunun tam tersi araştırmalar da var. Yani zaten bilim sürekli birbirini yalanlar veya ne bileyim sürekli birbirini tez, antitez, hipotez şeklinde oluşturabilir. Bu sebeple arkadaşlar sizin bu tarz şeylere inanmaktansa gerçekten güzel bir program, güzel bir ağırlık programı, güzel bir kardiyo programı ve güzel bir beslenme programı ile kilo vermeniz sizin için çok makbul olacaktır dostlar. Dediğim gibi bu beş hatayı lütfen yapmamaya çalışın elinizden geldiğince. Gerçekten sizin farklılıkları çok güzel hissedeceksiniz. Yani hayatınızda olan değişiklikleri, farklılıkları çok güzel hissedeceksiniz. Kilo verme hızınız da eminim eğer bu hatalardan herhangi birini yapıyorsanız değiştirdiğinizde çok fazla artacaktır. Ekstra da şunu söyleyeyim. Aylık olarak on kilo on beş kilo vermek sağlıklı değil dostlar. Yani bir hoca gelip size şunu diyorsa bana göre, ya gel ben seni beş ayda ne bileyim veya beş ayda demeyeyim de bir ayda on beş kilo verdiririm. Hocam yani on beş kilo verdireceksin de ölmeyelim ya. Hasta olmayalım, ne bileyim sağlıklı falan değil. Bunlara da gerek yok dostlar. Aylık olarak gerçekten güzel bir diyet ve güzel bir şeyle yavaş yavaş adım adım en güzel verebileceğiniz kilolar dört ile beş kilodur. dört beş kilo verirsiniz zaten on ay yapsanız spor kırk kilo elli kilo vermiş olursunuz dostlar. Bu kırk elli kiloyu ne kadar hızlı verirseniz o kadar hızlı fazlasıyla birlikte geri alırsınız. Bugün anlatacaklarım bu kadar dostlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben Berkay, Nam-ı Diğer BerkayHitchens. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim.
Normal videomdaki, yani daha doğrusu kanalımdaki diğer videolardan gelen herhangi bir arkadaşlarım şunu düşünebilirler. Ya bu adam anlatıyor da yani normalde sosyoloji, felsefe, psikoloji, tarih konuşan adam. Arkadaşlar normal hayatımda fitness eğitmenliği yapıyorum. Yani bu konular hakkında da konuşmaya hakkım olduğunu düşünüyorum açıkçası. Keza bu konu hakkında hiçbir sertifikasyonu, hiçbir belgesi, hiçbir şey olmayan insanlar bile alıp oturup video karşısında konuşabiliyorsalar ben de bu konular hakkında konuşabileceğimi düşünüyorum. Ya dediğim gibi bu söylediğim şeylere elbette ters cevaplarınız veya size uymayan şeyler olabilir. Arkadaşlar ben bir konuda yanlış biliyorsam siz bana o yanlışı kanıtladığınız zaman o yanlışımda asla ısrar etmem. Varsa benim elimdeki araştırmaların tam tersini gösteren araştırmalar elinizde veya ne bileyim daha sağlam araştırmalar. Allah siz doğru söylüyorsunuz. Gerçekten onunla alakalı hiçbir zaman öyle şeyim, hiç öyle bir kaygım olmadı. Çünkü dediğim gibi ben eğer bugünle yarın arasında hiçbir fark yoksa o zaman çok yanlış ilerliyorumdur. Neyse çok konuşmaya da gerek yok. Hepinizi çok seviyorum dostlar. Lütfen kendinize çok güzel, çok cici bakın. Ben Berkay, Nam-ı Diğer BerkayHitchens. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.